Erzurum'da düzenlenen Airfest Uzundere programının bugün son günü. Üç gün süren program yurt içi ve yurt dışından ekstrem sporcularını ağırladı. Yüksek tepelerden uçuş gösterileri yapan festival heyecanlı anlara sahne oldu. Yüksek dağları, geniş ovaları, masmavi gölü, Erzurum'un Uzundere ilçesi doğal güzellikleriyle yurt dışı ve yurt dışından ekstrem sporcularını ağırladı. Erzurum Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun destekleriyle Tortum Uzundere Yerel Eylem Grubu Derneği'nce festival düzenlendi. Festival kapsamında birçok yerli ve yabancı pilot, yamaç paraşütçüsü ve akrobasi pilotlarından dünya şampiyonları katıldı. Airfest Erzurum adının verildiği etkinlikte heyecanlı anlar yaşandı. Tortum Gölü'nün yarımada mevkisinde başlayan festivalde sporcular uçurumdan atlayış gerçekleştirdi. Daha sonra arazi araçlarıyla Cevizli Mahallesi yaylasına çıkan sporcular buradaki yüksek noktalardan inişler ve akrobasi gösterileri yaptı. Tortum Kaymakamı Fatih Bayram da tandem pilotlarına eşlik etti.
Uluslararası Uzundere Hava Sporları Festivali'nde değerli hocalarımızla birlikte güzel bir uçuş gerçekleştirdik. Ben hayatımda ilk kez yamaç paraşütü yaptım. Ee, gerçekten çok keyifli bir spor. Bugün e, dünya şampiyonlarımız burada. Ee, çok keyifli bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Buradaki coğrafyamızın da bu sporlara, doğa sporlarına ne kadar e, yatkın olduğu, ne kadar elverişli bir coğrafyada yaşadığımızı bugün bir kez daha görmüş olduk. İnşallah bu sporların, e, bu etkinliklerin, bu festivallerin artmasını temenni ediyorum.
Ekstrem sporcularının performansı izleyenleri heyecanlandırdı. Kurum müdürleri, vatandaşlar ve spor severlerin katıldığı festival çeşitli etkinlikler ve uçuş gösterileriyle renkli anlara sahne oldu.